Bu muhteşem Japon tasarımı harika premium yemek takımı sadece sizde olacak. 1904 Noritake. Bu premium yemek takımımız tam 85 parça. Dilerseniz 54 parça olarak alabilirsiniz. Dilerseniz 26 parça olarak ilave edebilirsiniz. Dilerseniz çorba tenceresini çıkartabilirsiniz. Crestwood Cobalt Gold serimiz ömür boyu bulaşık makinesi garantili, yaldızların çıkmama garantisini veriyoruz ve birebir değişim sağlıyoruz. Bu premium yemek takımımızın her bir parçası 24 karat altın yaldız kaplamadır. 1904'ten beri varlığını devam ettiren Noritake 45 yıldır Türkiye pazarında yerini korumakta ve Kahramanmaraş'ımızda sadece Monna Rosa'da. Crestwood Cobalt Gold serimizi yakından görmek için, eşsiz tasarımına siz de şahitlik etmek için mağazamıza bekliyoruz. Detaylar için bana DM'den ulaşabilirsiniz.